Öğrendim biliyor musun? Anka'dan öğrendim. Kurulduğunu Anka'dan öğrendim. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Şöyle söyleyelim, şöyle toparlayalım. <coughs> İşçiler var orada, çalışan emekçiler var. Bu emekçilerin haklarını almak için orada beklemek doğal. Aynı zamanda Tele2'deki arkadaşlarımızın yaptığı yayınlar ve fedakarlıklar da önemli. Ancak Tele2'deki arkadaşlarımız haklarını almak için bekleyen işçi arkadaşlarımıza baskı yapmasınlar diyor Fırat. Haklarımızı alalım, insanların hakları alınsın. Zaten canı cehenneme, kimsenin kayyumla çalışmak gibi bir niyeti yok. En azından büyük bir kesimin niyeti yok. Doğru mu anlıyorum?
Çalışmak isteyen de çalışsın. Bize ne canım? Yani ya da kim istiyorsa gitsin çalışsın. Hani orada. Burada insanlar tazminatını alsın gitsin abi. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Evet. Şimdi birinci taraf bu. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Medya çok zor bir alan. Ve medyada insanlar alın teriyle emek veriyorlar. Ve emek veren insanların ekran yüzleri ayrı, ekranın arkasında olanlar ayrıdır. Her zaman böyledir. Ekranın arkasında olan da daha çok ezilir. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Sözcüyle ilgili neler oldu? Onu da söyler misin? KJ'yi Sözcü yapalım. Evet.
Evet. Ben şunu söyleyeyim Enver abi. Şimdi Sözcü'yle ilgili şunu söylüyorlar. Ya tabii ki çok böyle hani değerli arkadaşlarımız var. Mesela işte Fırat Fıstığı ta böyle Medyascope'dan, işte Meral'dan Yıldız'ı Bir Gün Gazetesi'nden. Yine hani Cem Özkeskin var. Orada muhabir arkadaşı Gülşah İnce Fox'tan. Yani çok arkadaş var. Şurada önemli, mesela o arkadaşları dışarıda bırakıyorum. Hani muhabir arkadaşları dışarıda bırakıyorum. Sözcü TV tasfiye oluyor dediler. Ya da tasfiye tarzında bir yorum yapıyorlar. Ama Sözcü TV'den tasfiye edilen grup kendisini tasfiye eden grubu tasfiye ediyor şu an.
Onu da anlatalım.
Orada
Şöyle onu da anlatalım. Fırat, sen içeriden konuştuğun için insanı. Şimdi Sözcü TV kuran ekip Yılmaz Özdil ekibiydi.
yok, anlatacağım. Evet.
Onu anlat. Hadi anlat.
Yılmaz Özdil, Sözcü Yılmaz Özdil kurdu. Yılmaz Özdil 3 kişiyle orayı kurdu. O kurdukları, yani orayı kuran 3 kişi Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu döneminde, yani Kılıçdaroğlu adaylığı döneminde kanalla karşı karşıya geldiler ve Yılmaz Özdil kanaldan ayrıldı. En son gazeteden, evet.
Kılıçdaroğlu'na karşıydı. Kılıçdaroğlu'na karşıydı. Evet.
Tabii. Sonra Sinan Oğan'a da oy verdiğini söyledi. Akşener destekledi. İşte Akşener'e destek verdiğini söyledi. O grup oradan ayrıldı. O gruba destek olan herkesi de oradan gönderdiler. Şimdi aynı grup geri geldi. Yani Yılmaz Özdil ve arkadaşları geri geldi. Onları oradan gönderen herkesi şimdi gönderiyorlar.
Ve bu arada ekran yüzlerinin çoğu da gidecekmiş. Yani daha bayağı bir Sözcü TV'den gönderme, yani işten çıkarma bekleniyor aslında. Yani aslında bir geri dönüş var. Sözcü bir tasfiye değil. Sözcü kendisini tasfiye eden grubu tasfiye ediyor şu anda.
Şöyle söyleyeyim. Sözcü televizyonu medyada güçlü bir kere televizyon. Onun altını çizelim. Sözcü gazetesinin geleneği üzerine oturuyor. Bazı şeyleri insanlar unutuyor. Fırat onu anlatır şimdi. Yılmaz Özdil'in kurduğu bir televizyon var. Ancak Sözcü gazetesi de bu arada ikiye ayrıldı. Nefes diye bir gazete oldu. Yani Sözcü gazetesinin ikiye ayrılmış olduğunu da unutmayalım. Nefes diye bir gazete var, Sözcü diye bir gazete var. Bu arada Sözcü televizyonu yeniden Yılmaz'a geldi. Artık Nefes'tekiler nedir, televizyon kurabilir mi falan bilmiyorum. Ancak asıl iddia şu Fırat, bence onu konuşmak lazım. Yeni gelen ekibin Adalet ve Kalkınma Partisi'ne destek vereceği, yeni gelen ekibin Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'e destek vermeyeceği yönünde. Benim anlamadığım şey şu, Yılmaz Özdil 7/24 Ekrem Bey'i övüyor. Özgür Bey'den hoşlanmıyor ama Ekrem Bey'i övüyor. Bu konudaki değerlendirmen nedir? Yılmaz Özdil kimin yanında duracak?
Ya ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum tabii ki. Yani hani bunu söyleyen kim bilmiyorum ama hani böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yani Sözcü gazetesinin kadrosu değişmedi. Sözcü.com.tr'nin kadrosu değişmedi. Sözcü TV'deki ana isimler, yani yıllardır, o zaman şöyle bir akıl yürütmeleri gerekir. O zaman Sözcü TV yıllardır sadece AK Parti'yi destekliyor denir. Çünkü Sözcü TV'nin ana kadrosu, o Saygı Öztürkler falan hep orada duracak. Yani onların hiçbiriyle yollar ayrılmadı orada. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum ama içeride yeni bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü Yılmaz Özdil'in şöyle şeyi var. Bak Enver abi, Gürsel Tekin'in ekrana çıkarılmamasına karşı, Barış Arkadaş'ın ekrana çıkarılmamasına karşı, Cumhuriyet Halk Partisi A dediğinde işte yayına geçiyor bütün kanallar deyip sürekli kanalı eleştiriyordu. Kendi kanalını da eleştiriyordu zaten. Mesela Merdan Yanardağ casusluk soruşturmasında gözaltına tutuklanmasında herkes şöyle bir şey bekliyordu ya, işte Tele1'de çalıştı, Tele1'de program yaptı, sürekli Tele1'de olan bir isimdi. Mesela ne demesi gerekiyordu? Merdan Yanardağ'dan casus çıkaramazsınız kardeşim. Normalde böyle demesi lazımdı. Ama şunu dedi, casusluk ağır suçtur. O yüzden çok dikkat etmeli muhabir arkadaşlarımız falan, topu çevirdi ve casusluğun nasıl bir suç olduğunu söyledi orada. Yani İBB iddianamesiyle ilgili de şunu söyledi.
Bir dakika, bir dakika, bundan ayrılmayalım. Bir, yani Sözcü televizyonu hem Yılmaz Özdil tarafından hem de genel yayın yönetmeni tarafından o zamanki Merdan Yanardağ ve Tele1'in arkasında durmadı. Bunun altını çiziyorum. Çünkü yayınlarında da kesmedi arkadaşlar. Bunları bilin. Şimdi biz de medya arkası yapar gibi olduk ama bunu da bilin. Evet.
Şimdi evet, yani şöyle mesela TELE1 kapatıldığında, Tele1'in başına bir sürü iş geldiğinde Sözcü TV görmedi. Görmeyen Yılmaz Özdil değildi. Eski ekip. Bir şekilde görmediler onu. Şimdi orada da ilginç bir durum vardı. İBB soruşturmasındaki bu iddianameye gelindiğinde Yılmaz Özdil orada şerh koydu. Dedi ki kardeşim dedi, siz çıkıp dedi bu iddianamede hiçbir şey olmadığını söyleyemezsiniz dedi. Yani eleştirdi, medya yine eleştirdi. Yine Sözcü gazetesini eleştirdi. Sözcü televizyonunu eleştirdi. O yüzden de şöyle bir çağrı yapıldı Enver abi. Bu arada ben dünden beri aslında onu biraz düşündüm. Cumhuriyet Halk Partililer özellikle bir hafta boyunca Yılmaz Özdil Sözcü'den gönderilsin kampanyası yaptılar. <laughs> Sözcü TV Yılmaz Özdil'i Sözcü'nün tepesine getirdi. Yani böyle bir saçma bir şey yaşandı. Bir hafta 10 gündür Cumhuriyet Halk Partililer Yılmaz Özdil Sözcü'den kovulması için kampanya yapıyorlar. Bunun da karşılığı bu oldu yani.
Peki, ikinci mesele de bu hale geldi. İlginç bir durumda karşı karşıyayız. Özetleyelim. Muhalif medya denen medya paramparça olmuş durumda. Tele1, Tele2 denkleminde izleyicinin bilmediği, çalışan insanların ekmek parası için mücadele ettiği bir tablo var. Tele1'den ayrılacak güçleri yok. Çünkü Tele1'den tazminatlarını alamadılar. Tele1'den paralarını alamadılar. Bir kayyum mücadelesi sürüyor orada. Bu tarafta Sözcü'de Sözcü'yü ilk kuranlar ki bence berbat bir televizyon kurmuştu Yılmaz Özdil. Çok kötü bir yayıncılıkla başlamış. Televizyonculuk tekniği açısından. Onu gönderdiler. Yerine bir kadro geldi. Alişer'le birlikte, Alişer Delek'le birlikte çok güçlü bir hale geldi. Şimdi o kadro tasfiye oluyor. Ancak o kadroya baktığımız zaman o kadro Tele1 gibi Merdan Yanardağ'ın tasfiye olduğu süreçte ağzını açıp da bir cümle edemedi. Onu da altını çizeyim. Yayını bile kesmedi. Vermedi. Yeni gelen Yılmaz Özdil İBB iddianamesine baktı. Tele1'in şeyine baktı. İddianamesine baktı. Her şeye baktı. Bunların hepsini şey yapalım. Bu arada önemli. Ömer Ödemiş. Bakın Ömer Ödemiş, bildiğimiz Ömer Ödemiş değil mi? Yani gazeteci arkadaşımız Ömer Ödemiş'ten söz ediyoruz değil mi Fırat?
Herhalde o, çünkü yorumu kendi ismi olmuş.
Şu an. Ben Ankara kurumsal temsilcisi olarak Tele2'nin kurulduğunu kurulduktan çok sonra öğrendim. Zaten dışına itilmiştim. Şimdi bakın Ömer Ödemiş sıradan bir adam değil. Mücadele etmiş, içeride yatmış ve Merdan Yanardağ'la çok ciddi şeyi olan, yoldaşlığı olan bir isim, sağlık sorunları da olan bir isim. Ömer Ödemiş'in bile Tele2 kurulduğunda haberi olmamış. Yani bu da üzücü bir tablo. Herkes açısından üzücü bir tablo. Paramparça ediyor iktidar bu tarafı. Yılmaz Özdil geldiğinde de anlaşılan o ki artık Tele2 ekranları başka bir çizgiye, Sözcü TV ekranları başka bir çizgiye gelecek. Ama Saygı abi gibi Ankara temsilcisi vesaire isimler duruyor dedi Fırat. Dolayısıyla değişen bir şey olmayacak izleyici için. Öyle anlıyorum. Bir de genel yayın yönetmeni de İpek galiba, değil mi?
Evet. Bu arada şöyle bir durum var. Şimdi orada da şöyle bir saçmalık oldu sanki. Şimdi İpek Özbey o gönderilen muhabirlerin aslında özel haber servisi başındaki kişiydi. Ne diyorlardı ona? Özel haber müdürü mü diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Özel haberler müdürü falan filan.
Hı.
Şimdi o gönderilen muhabirler aslında İpek Özbey'in altında çalışıyordu yani. Orada da tuhaf bir durum yaşandı yani. İpek Özbey'in ekibi de bir yandan tasfiye edildi yani.
Ama İpek genel yayın yönetmeni oldu.
Tabii. O da genel yönetmen oldu aynen.
Şimdi yeni bir dönem olacak. Yılmaz Özdil'in çizgisini bilenler bilir. Sözcü TV'nin bu yeni çizgisinin ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ni çok rahatsız edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ben Sözcü TV'nin Ekrem İmamoğlu'na Yılmaz Özdil'le birlikte sahip çıkacağını da düşünmüyorum. Sen düşünüyor musun? Aslında Ekrem İmamoğlu'nu çok seven, destekleyen birisiydi Yılmaz Özdil. Ulusalcı birisi, hardcore ulusalcı, hardcore Atatürkçü birisi. Ama Özgür Özel'den nefret ediyor. Öyle anlıyorum ben. Ne yorum yapacaksın?
Valla bundan sonraki süreçte bilmiyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence artık destek isteyeceği hiçbir televizyonun olmaması gerekiyor. Çünkü Özgür Özel kendi mücadelesini sahaya indirdi. Sahada bizzat vatandaşla yüz yüze politika yapması gerekiyor. Bu televizyonlardaki yıllardır bu Deniz Baykal'dan gelen bu kavga bitmiyor çünkü Enver abi. O buna yakın, bu buna yakın, şu bunu dedi, bu bunu dedi. Çünkü bazen şöyle de oldu. Cumhuriyet Halk Partisi hiç içinde olmadığı tartışmaların içine sürüklendi. Bazı yorumcular CHP'li olduğunu söyledi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verdi. Bazı işte CHP yakın olduğunu söyleyen gazeteciler CHP'ye zarar verdi. A kişisi yok CHP yakın televizyon, yok CHP'nin televizyonu falan deyip o saçma sapan tartışmaların içerisine soktu Cumhuriyet Halk Partisi. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bir şey yapar. Ya hiçbir televizyonun benimle ilgisi yok deyip işin içinden sıyrılıp hakikaten
Ama bu olmaz. Bunu yapamaz çünkü para ödüyor Halk TV'ye. Yani yayınlarını yayınlatmak için para ödüyor.
ödüyor tabii. Sözcüye de Sözcüye.
Arkadaşlar bu söylediğimiz şey illegal bir şey değil bu arada. Suç değil. Yani mitinglerini yayınlatmak için hizmet satın alıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hizmet satın almak için eskiden Tele1'e gidiyordu. Tele1 yok. Sözcü'ye gittiğinde Sözcü buna hizmet satın almak için bunu kabul edecek mi? Bilmiyorum. Ama Halk TV'de devam ediyor. Bunun da altını çizelim.